Hepinize sağlıklı ve iyi günler diliyorum. Üniversiteyi bitireceğimiz yılın son günlerinde öğretmenlerimiz bulacağınız şartlar aradığınız şartlar olmayacaktır. En iyi şartlar içinde bulunduğunuz şartlardır ve her şeyden önce de kendinizden başlamalısınız, temel ilkeleriniz olmalıdır. Tavsiyelerinde bulunmuşlardır. Benim de mesleğe yeni başlayacak arkadaşlarıma tavsiyem yine bu yönde olacaktır. Makineler çalıştıkça yıpranır ve aşınır. Makinaların tam tersine insan organizması ise işletildikçe ve çalıştırıldıkça hücre üretimini ve hücre kalitesini artırır. Ve işte bu nedenle egzersiz ve beden eğitimi en az yemek, uyku kadar vazgeçilmezimiz, hatta mecburiyetimizdir diyebiliriz. Zira önce sağlık, sonra başarı ve mutluluk. Bu girişten sonra ben kendimi tanıtayım. Kenan Bektaş, 13.03.1961 Trabzon Konya doğumluyum. İlkokulu 3. sınıfından ailemle birlikte Yalova'ya taşındık ve Gazi Osman Paşa İlkokulu'na kaydoldum ve ilkokulu orada bitirdim. Takiben de Yalova Lisesi'nde ortaokul ve lise öğrenimimi yaptım. 1982 yılında İstanbul Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümünü kazandım. 1986 yılında lisans eğitimini tamamlayıp aynı üniversitede yüksek lisans sınavını kazandım ve derslerimi tamamladım. Aynı yılın birinci döneminde İstanbul Fatih Vakran Lisesi'nde öğretmenliğe başladım ki benim hariç kalan zamanlarımda, yüksek lisans dersim hariç zamanlarda. Ancak Kasım ayında öğretmen geçtim ve Mart 1987 yılında öğretmen yeterlik sınavını kazanarak Yalova İmam Hatip Lisesi'ne atandım.
Hanife rahatsız ettim, kusura bakma Hanife. Ya tatlım bir şey soracağım sana.
Takiben yüksek lisans eğitimim nedeniyle İstanbul Paşabahçe 60. Yıl İlköğretim Okulu'nda dönemi bitirerek tekrardan Yalova'ya döndüm. 1990-1991 yılları arasında 16 ay yedek subay olarak jandarma asteğmenlik görevimi tamamlayarak tekrar Yalova İmam Hatip Lisesi'nde Öğretmenlik görevime geri döndüm. 8 Ocak 2000 yılında da mezun olduğum Yalova Lisesi'ne kaydoldum ve halen aynı okulda beden eğitimi olarak görevime devam etmekteyim.
Şu an canlı mı izleniyor şu anda?
1990 yılları arasında İstanbul Devlet Demiryolları Demirspor Güreş Kulübü'nde güreş hayatımı sürdürdüm. Bu dönem içerisinde yurt içi ve yurt dışı birçok turnuvalarda, çok farklı yarışmalarda birçok dereceler elde ettim. Resmi olarak güreş, futbol, atletizm, voleybol, handbol branşlarında sporculuk yaptım. Güreş sporculuğuma da halen devam ediyorum. Bunun yanında İstanbul bölgesinde futbol hakemliğine başladım ve 2 yıl 9 futbol hakemliğinin yanı sıra basketbol ve voleybol ve güreş, masa tenisi, atletizm branşlarında da hakemlikler yaptım değişik dönemlerde. Yine güreş, atletizm, futbol, basketbol, voleybol antrenörlük belgelerine sahip. Yine 1999 yılında da voleybol Yıldız Erkek Milli Takım'da antrenör olarak görev yaptım. Yine 2005 yılında Yalova Spor Kulübü ve Futbol Federasyonu 1. Lig'de oynayan Yalova Spor'da antrenör olarak görev yaptım. Kadın voleybol ve erkek basketbol branşlarında 3. Ligde kulüp takımı çalıştım. Uzun yıllar yine futbol, basketbol, voleybol branşlarında okul takımları yanında kulüp faaliyetlerinde yürüttüm. Mesleki hayatım süresince atletizm, jimnastik, futbol, voleybol branşlarında birçok sporcu yetiştirip üst liglere gönderdim. 1995 yılında Yalova'nın il olmasıyla birlikte spor ve sosyal alanda büyük bir gelişmeye ihtiyaç duyuldu. Bu konuda birçok da sorumluluk üstlendim. Örneğin ilk futbol hakem komite kurucu üyeliği yaptım. Yine aklıma gelen Türkiye'de ilk arama kurtarma deprem sonrasında Arama Kurtarma Derneği K77'nin yine kurucu üyeliğini yaptım. Yine yani Yalova'da ilk dediğimizde 1995'te il olduk. 96'da ilk cross grup şampiyonasına gittik. 3000 metre ortaokul erkeklerde gruplar ikincisi olarak Yalova'ya ilk madalyamızı getirdik. Takip eden yılda yine Afyon Güreş Grup Şampiyonası'nda 48 kilogramda Remzi Kuzu ikinci olarak Yalova'ya grup madalyası getirdi. 60 kilogramda Ali Kemal Balta, 65 kilogramda Kamil Sargın sporcuların birincilik madalyasıyla Yalova'ya döndüler. Ve bu sporcuların Türkiye Şampiyonası'nda Kahramanmaraş'ta Ali Kemal Balta Türkiye birincisi ve Türkiye'nin en teknik güreşçisi seçildi. Kamil Sargın da Türkiye ikinciliği derecelerini Yalova'mıza getirdi ki bunlar Yalova tarihindeki ilklerdir. Yine isimlerini saymadan geçemeyeceğim. İlker Doğan, Hakan Metan, Yılmaz Mete, İlhan Çağal, Hakan Özcan, Yusuf Tunç, İsmail Kavruk, Volkan Avcı, Faruk Demiran, Şükrü Acar gibi yine ilimizde güreşte Türkiye'de millilik süreçleri olmuş ve bu alanda büyük başarılara imza atmış, ülkemizi temsil etmiş sporcuları da yetiştirdi. Yine Yalova'nın İstanbul'a bağlı olduğu dönemde Önder İmam Hatip Lisesi Derneği'nin organize ettiği İmam Hatip Liseleri arası <clears throat> spor organizasyonunda 9 branşta yapıldı. 17 okul katıldı. Burada da Yalova İmam Hatip Lisesi olarak iki kez oyunlar birinciliğini Yalova'ya getirdik. Yine 1994 yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi yol koşusunda 5000 metre genç erkek takım birinciliğini Yalova'ya getirdik. İlimiz tarihinde ilk Türkiye şampiyonluğu masa tenisinde 2012 yılında Aksaray'da masa tenisi erkek takımımız Yalova Lisesi'nin erkek takımıyla Türkiye birincisi olduk ve ülkemizi İtalya'da ISF Dünya Şampiyonası'nda temsil ettik. O zamana kadar ki ülkemizin bu alandaki en iyi derecesi olan dünya beşinciliğini ülkemize ve Yalova'mıza kazandırdık.
Mesleki hayatım süresince hiçbir karşılık olmaksızın 300'ün üzerinde öğrencimi beden eğitim bölümlerine, Milli Savunma Üniversitelerine, Polis Meslek Yüksekokulları ve polis akademilerine kazandırdım ve halen bu çalışmama da devam etmekteyim. Örneğin şu anda tüm öğrencilerim evlerinde ve programlarını her gün takip etmekteyim ve yenilemekteyim. Mesleki hayatım süresince sayısız teşekkür, takdir, maaşla ödüllendirme, başarı ve üstün başarı belgeleriyle ödüllendirildim. Bunun yanında manevi olarak benim için bu yıl öğrencilerimin 13.sünü düzenlediği geleneksel Kenan Bektaş Öğrencileri ve Sporcular Günü de benim için çok farklı ve ayrı bir değer taşımaktadır. 2012 yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nca Mesleğinde Fark Yaratan Öğretmenler Projesi kapsamında İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce ilimizi temsilen Ankara'ya gönderildim ve Milli Eğitim Bakanlığı ile Cumhurbaşkanlığı Protokol Kurulu'nca ülkenin en seçkin öğretmeninden seçilerek Cumhurbaşkanlığımızca ödüllendirildim.
Çarparak yıkılabilir.
Aynı masada 1,5 saat kabulüne layık görüldüm. 2009 yılından bu zamana kadar olgunlar yani veteranlar Türkiye Güreş Şampiyonaları düzenlenmektedir ve katıldığım hepsinde birinci oldum. 2013 yılının 5-8 Ekim'inde Bosna Hersek Saraybosna'da 63 kilogramda dünya ikincisi oldum. Ve bu yıl yani 8-13 Ekim 2019 tarihlerinde Gürcistan Tiflis'te 62 kilogramda Greco-Romen dünya ikinciliği derecesini elde ettim. Beden eğitimi öğretmenliği yani bu meslek benim için bir ideal, bir gönül mesleği. Bu mesleğe verdiğim emek ve kattığım değerden dolayı çok mutlu oluyor ve çok büyük bir gurur yaşıyorum. Benim rutin bir günüm önce okul dersleri, takibinde okul takım antrenmanlarım ve saat 18.30'dan sonra da kendi bireysel antrenmanlarım, rutinim bu şekilde geçiyor ve bundan büyük bir haz, büyük bir keyif duyuyorum. Şimdi size beden eğitimi öğretmenliği mesleğine ulaşabilmek için Nasıl bir yol takip etmeliyiz? Neler yapmalıyız? Bu mesleğe ulaşmak için öncelikle TYT sınav puanı ve orta öğretim başarı puanının çok yüksek olması gerekiyor. Ülkemizde devlet ve özel 70 üzerinde beden eğitim bölümleri var. Bizim yapmamız gereken ikinci iş, birinci iş TYT puanını oldukça yüksek tutmak. Şöyle bir örnek vereyim. Henüz açıklanan baraj puanının üzerinde yakın bir puan alan öğrenci yetenekte tavan performans yapsa bile kazanamayabiliyor. Ama 350 dolaylarında TYT puanı alan bir öğrenci hangi üniversiteye girerse girsin sadece barajı aştığı anda iyi bir sıralamayla bölümü kazanabiliyor. Beden Eğitimi Spor Yüksekokullarında yetenek sınavlarından önce resmi belgeli sportif özgeçmişi de puan değerlendirilmesine alan üniversiteler var. Yani aktif sporculuk düzeyi ve seviyesi puan ile değerlendiriliyor. Yetenek sınavlarında öncelikle her üniversite farklı bir program uyguluyor. Biz hangi üniversiteyi düşünüyorsak o üniversiteye uygun kendi yeteneklerimizi de göz önünde bulundurarak ya kendi yeteneklerimize uygun bir üniversiteye yönelmeliyiz ya da hangi üniversiteyi ideal edinmişsek o üniversitenin programına iyi bir çalışma yapmamız gerekir ki bu kısa vadeli bir gerçekleştirme değildir. Yetenek sınavlarında bir parkur uygulanıyor. İşte bu parkurlarda genelde ön yan sıçramalar, dar geniş slalomlar, engel alt üst geçişler, farklı el değmeler, taklalar ve sportif tekniklerden yani driblinglerden ve pas içerikli düzenlemelerden oluşuyor. Bunun yanında bazı üniversiteler yetenek sınavı uygulamaksızın sadece sportif özgeçmiş ki bunun Federasyon ve Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nden onaylı olması gereken belgesi ve mutlaka TYT ya da AYT puanını değerlendirerek yine alım yapabiliyor.
Beden eğitimi yüksekokullarında öğretmenlik, spor yöneticiliği, antrenörlük ve rekreasyon bölümleri mevcut. Tabii ki burada kazanma, yine kazanma zorluğu ve puan gerekliliği yine aynısına da öğretmenlik en yüksek yetenek ve puan istiyor. Ve bu şekilde alım gerçekleşiyor. Bunun yanında bir de Milli Savunma Üniversiteleri var. Bunlar kendi takvimlerini açıklıyorlar ki internetten bunları gün tarihi olarak öğrenebiliyoruz. Ancak benim vereceğim bilgi fen matematik veya eşit ağırlık puanıyla bir puan açıklanıp Milli Savunma Üniversitesi kendisi bir sınava tabi tutup bir sıralama yapıyor ve bu sıralamaya göre adayları önce fiziki yeterlilik testine tabi tutuyor. Fiziki yeterlilik testinde 400 metre koşu var, barfix var, mekik var, durarak uzun atlama, diz üstü top fırlatma var. Bunların barajı geçmek değil, ne kadar iyi yaparsa kendi kazanma ihtimalimizi o derece yükseltiyoruz. Ancak şunu da söyleyeyim. Fiziki yeterliliği kazandığımız anda mülakat ve takibinde ince sağlık taraması yapılıyor ve bir sıralama oluşturulup ve sırayla öğrenciler, kazananlar adaptasyon eğitimine tabi oluyorlar. Adaptasyon eğitiminin sonrasında kazananlar kayıt yaptırıyor ve kayıt yaptırdıktan sonra ayrılmak isteyenler 70 bin liradan az olmayan bir tazminatı ödemek zorunda kalıyorlar. Yani bu şekilde bir sözleşmede imzalanıyor. Bu emler
Bakalım bir yerinde.
yani polis meslek yüksekokulları ve polis akademileri de yine lise mezunlarının olacağı gibi üniversite mezunlarından da alım yapıyor. Burada alımlar tabii ki TYT puanı ve KPSS sınav puanı kabulüne göre ön kayıt yaptırılıp daha sonra yine burada da bir parkur karşımıza çıkıyor. Gerek harp okulu, gerek OEM parkurları bir beden eğitimi Beden eğitimi besyolar parkurundan ya da uygulamalarından çok daha basit ama mutlaka ve mutlaka ön hazırlık gerekiyor. Burada parkurda çift sıçrama, ayak ucu sprint, denge aletinden geçiş, ağırlık taşıma, el takla, slalom, alt üst geçişten oluşan bir parkur ve takibinde yine bir mülakat, tabii ki güvenlik soruşturması bununla birlikte yürüyor. Daha sonra da yine sağlık taramasıyla birlikte eğitime kabul aşaması var. Polis Akademisi için eğitim daha sürekli ama polis meslek yüksekokulları için de 4 aylık bir eğitim süreci var. Bizim burada unutmamamız gereken önemli bir konu, her üç alan içinde temel beceri ve kondisyon seviyemizi yükseltmemiz ve daha sonra da amacımıza uygun çalışmaya girmemiz gerekiyor. Çalışma da kendi bildiğimiz, düşündüğümüz, tahmin ettiğimiz değil. Mutlaka beden eğitimi öğretmenlerimizden rehberlik almamız gerekiyor. Ve bu konularla alakalı mutlaka üniversitelerin, Milli Savunma Üniversitesi'nin, POEM'lerin takibini yapmamız ve zamanlamada herhangi bir sorun, sıkıntı yaşamamamız gerekiyor. Burada mutlaka her üç alan içinde, özellikle ben beden eğitimi için konuşayım. Üniversiteye girdiğimiz andan itibaren kendi geleceğimize ait hayatımızı alternatiflerini artırmalıyız. Yani bu süreçte hakemlikler, antrenörlükler, masörlükler, yine bu alanda çalışabileceğimiz araştırmayı yapıp bu konuda hemen faaliyetimize girmeliyiz. Ama sportif hayatımızda bunun yanında mutlaka ve mutlaka olabilmeli, olmalıdır da. Ha, bu arada unutmadan onu da belirteyim. Harp okullarında da, POEM'de de fiziki yeterlilik öncesi 1.60 ve üzeri boy gerekliliği aranıyor.
Bundan sonra ancak fiziksel yeterlilik testi başlıyor. Bir de Milli Savunma Üniversitelerinde hava, kara ve deniz olmak üzere 3 farklı Milli Savunma Üniversitesi bölümü de var. Beden eğitimi için konuşayım. Hayatımızı sadece ve sadece KPSS kazanıp devlette öğretmenlik yapmaya hapsetmememiz lazım. Şu anda benim bahsettiğim öğrencilerimde anda yurt dışında üniversitede öğretim görevliliği yapan var. Bir otel, büyük oteller zincirinde spor center ve fitness müdürlüğü yapan var. Yine şu anda örneğin Fenerbahçe basketbol takımının masörü Yılmaz Mete yine benim sporcularımdan. Yine turizm ülkesiyiz. Burada otellerle alakalı girişimlerimiz bizim hayat alternatiflerimizi artırır. Yani sadece üniversiteyi bitiriyorum, devlet ataması, KPSS sınavı beklememiz gerekiyor. Her yönüyle çok yönlü olarak hayat ve istikbal alternatiflerini artırmamız gerekiyor. Benim sizlere bugün için ve paylaşımlarım bu kadardır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Kenan Hocam, sözünüzü bölmek istemiyorum ama
Dinliyorum.
şimdi güzel, çok da başarılı bir arkadaşla tanışmış olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Yani gerçekten ben sizi ilk defa tanıyorum. Bir taraftan hem sizin mesleki geçmişiniz ve yaptığınız başarılardan dolayı kutluyorum. Diğer taraftan da öğrencilerimize nasıl bir yol göstermemiz gerektiğine dair vermiş olduğunuz bilgileri öğretmen arkadaşlarımıza paylaştığınızdan dolayı ayrıca teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ufak bir istirhamımız olabilir mi sizden?
Buyur hocam.
Şöyle ki malum evdeyiz. En fazla kat ettiğimiz yol sayısı belki günde 100 adımı geçmiyor. Ayrıca bir spor yapmıyorsak değil mi ev ortamında?
Evet.
Dışarıya da haliyle çıkmıyoruz. Gerçi ben zaman zaman yine görevime gidiyorum ama çoğu zaman uzaktan eğitimle evden çalışıyorum. Muhtemeldir ki arkadaşlarımızın çoğu evlerinden çok da fazla dışarı çıkmıyorlardır.
Evet.
Hem bundan dolayı hem de Ramazan'daki beslenme şeylerimiz birazdan Mustafa Hocam da bahsedecek gerçi ama bize nasıl bir hareket önerirsiniz?
Evet.
Böyle evde 10 dakika, 15 dakika ne yapmamız gerek? Şöyle kısaca bir öneriniz olur mu?
Evet hocam, ben hemen şöyle söyleyeyim. Daha sonraki arkadaşlar herhalde bu konulara girecekler ama ben hemen şöyle söyleyeyim.
Evet.
Günlük her kişinin 20 dakikalık organizmayı işletmesi egzersizi bu bükme, döndürme ve esneme hareketlerinden oluşur. Ben öyle kabaca örneğin ayak bileğinden başlayalım. Ayak ucuna yükselmeler, ayak ucunu kaldırmalar, yarım diz çökmeler, ayağı sağa sola kalçadan açmalar, dik olduğumuz yerde, ben onu herhalde burada da gayet gösterebilirim. Hemen şöyle ben size ayaklarım gözükmüyor ama şöyle ayak ucuna kalkma. Yine kamerayı ben biraz şöyle yapayım. Ayak ucuna kalkma. Yine yana ayak açmalar. Yine yarım diz çökmeler. Yine sağa sola eğilmeler. Basit belden bu şekilde dönmeler. Gövdeyi öne kaldırmalar. Yine bu şekilde diz çekmeler. Yine omuzları şöyle yaklaşayım ben. Omuzları öne döndürmeler, geriye döndürmeler. Boynumuzu öne arkaya, sağa sola, sağa sola bakmalar, daire sağa, daire sola yapmalar, duvarda basit şınavlar, yine oturduğumuz yerde özellikle ve özellikle bunu vurguluyorum. Normal hayatta vücudumuzun çalışmayan bölümü karın, bel ve basen bölgesidir. Bunlarla alakalı ille zor olan mekik egzersizi değil. Ayağımızı kaldırıp bu şekilde ayakla makas, ayağımızı bu şekilde çift kaldırma. İki dizimizle, iki diz şöyle yapayım ben. Yılmaz Hocam bir kamerayı bana ayarlayabilir misiniz?
Asistanınız geldi hocam.
Çok teşekkür ederim. Zahmetler veriyorum. Şöyle oturduğum yerde şuraya verebilir miyiz?
İyi hocam. Dur. Hı.
İyiyiz. Şu sağa sola bükmeler, sağa sola değdirmeler. Söylediğim şu basit egzersiz, yine makas, yine sağa sola şu şekilde.
Evet, 20 dakika bunları yaparsak bayağı şeyde kalırız herhalde.
20 dakika bu basit egzersizleri aerobik tarzda, yani oksijenli ortamda, yani rahat soluk alıp verme ortamında Bunları da yaparsak ve bir de her ne kadar Ramazan olsa da özellikle vurgulamam gereken sahur yemeğinde basit bir kahvaltı ve bol su içme tavsiyesi yapıyorum. Bakın bu kadar 20 dakikalık egzersiz yağdan ve mümkün oldukça şekerden de özellikle geç vakit öğünlerinde tasarruf edersek sağlıklı bir organizmaya ve mutlu bir hayata güzel bir adım atmış oluruz.
Evet.